Erken emeklilik için önerilen farklı sistemler bulunmaktadır. Emeklilik türlerinin ülkeden ülkeye değişim gösterdiği de buradan anlaşılmış olmaktadır. Bahsedilecek olan sistem özellikle Almanya nezdinde uzun zamandan bu yana kullanılmaktadır. Erken emeklilik şansı vermesi, emeklilikte yaş sorununu ortadan kaldırması gibi nedenler yüzünden ülkemizde de kullanılması istenmektedir. Sistemin kullanılması için bunun üzerine meclis toplantılarının yapılması gerekmektedir. Henüz resmi mecralardan konu ile alakalı olarak net açıklamalar gelmiş değildir. Bu neden yüzünden Finlandiya modeli emeklilik sistemi geliyor şeklinde duyuruların yapılması doğru değildir. Bununla birlikte emekli sendikaları konu üzerinden yoğun baskılar iletmektedir. Çünkü sistemin ülkemizde uygulanması halinde büyük oranda rahatlık sağlanacaktır. Vatandaşlar artık yaşı beklemeden emekli olabileceklerdir. Finlandiya modeli emeklilik farklı artıları kişilere sunmaktadır. Bu neden yüzünden taraftar kitlesi oldukça yüksektir. Bilindiği üzere ülkemizde emeklilik yaş şartı tamamlanmadan dilekçe verilmesi mümkün değildir. Normal şartlar altında emeklilik dilekçesinin verilebilmesi için, yaş, prim, sigorta üçlüsünün tamamlanması beklenmektedir. Ülkemizde Finlandiya modeli emeklilik sistemi uygulanması halinde sayılan gereklilikler arasındaki yaş ortadan kalkacaktır. Böylelikle örneğin emekli yaşına gelmesine iki sene olanlar da dilekçe verebilmektedir. Tabi bunun için diğer iki şartın sorunsuz bir biçimde sağlanması gerekmektedir. Diğer türlü sistemin kullanılması mümkün olmayacaktır. Sadece yaş yüzünden emekli olamayanların dilekçeleri resmi makamlar tarafından kabul edilecektir. Bu tür kişiler belli dönem daha düşük maaş alarak emekli olabilecektir.